Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Art of Wars oynuyoruz. Arkadaşlar, sizler de videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar, ben bu oyunu oynadım, biraz sevdim. Size de göstermek istedim arkadaşlar. Şöyle bir oyun, zaten reklamlarda daha farklı gösteriyor ama böyle arkadaşlar. Reklamlardan belki görmüşsünüzdür. Önce şöyle birleştiriyoruz arkadaşlar. Ha, bunun seviyesi daha yüksekmiş. Lan bunlarınki aynı, neden birleşmiyorlar bunlar? Ha, seviyesi aynı değil. Neyse, yan yana getirelim şunları. Cidden de öyleymiş. Bak, rakiplerimize bunlar oluyor arkadaşlar. Şimdi bir kart alalım. Sıradan geldi, iyi. Mesela şunlar şöyle birleştiriyoruz. Böyle oluyor. Mesela kahramanların süper güçleri oluyor arkadaşlar. İlk kahraman şu kılıçlılar oluyor. Sonradan başka kahramanlar çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Ha, bu arada abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Abone olup like atarsanız arkadaşlar, şu an 20 abone olursak bu üst üste 5 video gelecek. Ya da 3 video gelsin, evet. Tamam. Ben şu an 24 maç yaptım. Ya da 26 idi ya. Evet, 26. Yok, 35, 31. maçındayım. Arkadaşlar, böyle bir oyun ama ben eğlenceli olsun diye paketleri alacağım ve çıkarabildiğim kadar karakter çıkaracağım arkadaşlar. Bak, bombacı çıktı arkadaşlar mesela şu an. Mağazaya giriyoruz. Evet. Mesela ne alabiliriz? Ateşli büyücü nadir. Ben şunu almayı diyorum. Şu ayı gibi bir şey var ona. Ki benim yetmiyormuş. O 2 milyonmuş. Neyse, ben alabildiğim şey. Ateşli büyücüyü alayım. Şimdi ateşli büyücüyü deneyelim arkadaşlar. Kahramanlar kısmı, askerler kısmına gelmiş. Hacı da var. Hacının ne olduğunu bilmiyorum.
Kabul et. Bombacı geldi. Bombacı mülayim geldi. Evet, şunları şöyle dizerim önce. Neyse ateş. Oo, çok iyi ateş atıyormuş. Seviye 26'ya gelmişiz. Bu arada arkadaşlar ben her girdiğim maçı kazandım. Bir görevlere gittim. Ondan da maç yaptım. Bu yüzden. Buradan açalım. Dükkana git. İyi, paralı şeyleri almak istemiyorum. Arkadaşlar seviyesini yükseltelim şunu. 3. level 3'e çıktı. Evet, 350'ye geldik. Bir ödül var. Nerede yanlışlıkla ödev diyordum. Şunların bağışlarını. Şu ödüllü kısma kadar geleceğim. Oraya kadar da ben bu maçtan sonra bir şey daha alacağım arkadaşlar. Oyundan alabilirsem. Sonraki. Ama şuradan da biraz al, 5 tane mi? Neyse. Girelim mağazamıza. Bakalım bakalım. Gezelim. Bunlar paralı. Paralı. Ne? Tamam. Aa, 100 tane de yok mu? Bir saniye ama şuradan bir şey çıkaramayacağım. Yok. Bir bölgeye gidelim. Valla sadece ödül görevleri var. Bunlar da, bunlar ödev. Meydan okuyalım. Güzel türlü yeniliyoruz ya. Zaten 57, 18, 15, 14 ok. Yine kazandık. Ama çok kısa sürmedi mi arkadaşlar? Şu görevleri bitirelim.
Taş geldi. 60 tane oldu. Bundan sonraki çok güzel bir map. Gördüm ben bunlara. Ne kadar güzel bir. Dedim o 5. diyordu. Ha, bakın çok güzel değil mi arkadaşlar? Duvarın arkasından gidiyoruz. Kolay ama güzel. Beşinciye bakalım. Aa, beşinci de direkt. Direkt savaşın diyor. Özel gücünü kullanalım. Yendik. 85.000 tane. Evet, son map'imize geldik. Son map'te böyle zaten görmüştünüz. Biraz büyükler yani neyse. Söylesem anlamazsınız. Evet, yine duvar arkası. 100 tane şeyle de bir şey yaparız herhalde, 100 elmasla. Aa, neden gelmedi? Ve işte. Her türlü yenebildiğimizi zaten siz de biliyorsunuz. Ben 5 kez yenmiştik bunları. Okey, binlere gelmişiz. Mağazadan bir şeyler alabiliriz. Şu ekstra paket nerede ya? Ekstra paket alabiliyor muyuz, ona bakacağım. Yok, alamıyormuşuz. Ha, ben jeton satın alalım. Demesen şaşardık. Hatta 100 elmasa başka bir şey yapamıyor muyuz ya? Yapamıyormuşuz. Neyse, altın satın alalım 5000 tane. Anay. 17.000 K oldu. Evet, evimizde savaş var. Düşünsenize arkadaşlar, normal evinizde şöyle böyle kılıçla saldırıyorlar. Ay, kutu biriktirmişiz. Kutu biriktirdiğimizi ben de fark etmedim bu arada arkadaşlar. Bombacı. Bombacı mülayimden bir tane daha çıktı.
Ne oldu buna? Büyülendi sanırım. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Ekranda sağda ve solda iki tane video çıktı. İzlemediyseniz üstten tıklayarak o videoları izleyebilirsiniz. Arkadaşlar bay bay.